Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün benim büyük kızımın günü var arkadaşlar. Onun için şöyle poğaça yapacak. Malzemelerimi buraya koydum. Kendi evimde yapıp götüreceğim. Ona da yardıma gideceğim. Saat sabahın altı buçuğu. Poğaçamı erkenden yapıp yardıma gideceğim arkadaşlar. Hemen malzemelerimi sayayım burada. Bir su bardağı ılık sütümüz, bir su bardağı ılık suyumuz, bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağımız, tereyağımız erittim. Şekerimiz, mayamız, bir adet yumurtamız var. Beyazıyla sarısını ayırdım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Hemen malzemelerimi katım şöyle. Sütümüzle, ay pardon, suyumuz ılık olacak arkadaşlar ikisi de. Hemen şunları kenara aldım. Görüyorum sabah saat altı buçuk dedim hemen. <laughs> Şekerimiz, çarpma işlemlerine başladım ben. Bir paket mayamız. Şimdi bunları güzelce bir karıştırın. Mayamız kendine az bir salsın. Hatta çıkartmayın bunu. Şöyle geri kalan malzemelerimizden yumurtamızın sarısını ayıralım kenara. Beyazını. Şöyle sıvı yağımız. Tereyağımızı da ısıtmıştık. Şöyle tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu unumuzla beraber birleştireceğiz. Burada dört buçuk su bardağı unumuz var. Hamurumuz yumuşak olacak. Hemen tuzumuzu da ilave ettik. Hamurumuz gördüğünüz gibi yumuşak. Unumuzun geri kalanını hepsini tamamen döktüm. Şimdi yumuşacık bir hamur elde edelim.
Bakın arkadaşlar, hamur kendini hemen toparlamaya başladı. Tepsime de yapışmaz. Hamuru hızlı bir şekilde yoğurdunuz mu hamur kendini hızlı bir şekilde toparlar. Bakın leğenimin kenarları toparlamaya başladı bile vurdukça şöyle. Şöyle hamurumun dokusuna bir bakın arkadaşlar. Ne kadar yumuşak. Çok güzel bir hamur oldu. Bu şekilde kapatıp üzerine mayalanmaya bırakacağım. Çok da güzel poğaçalarımız olacak, yumuşacık. Şöyle hamurumuzun mayası geldi arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakın. Fosur fosur. Hemen havasını alalım. Bakın yumuşaklığı aynı. Şimdi şöyle küçük küçük gün tabağına koyacağımız için normal eve yaptığımız gibi değil de küçük küçük böleceğim. Poğaçalarımız küçük olacak. Kopartması daha kolay olur böyle. Bu şekil. Dediğim gibi tabakta ikiye bölünmesini sevmiyorum ben gün tabaklarında poğaçaların. Küçük küçük mini mini olsun. Tam da kapatmıyorum. İç tarafına peynirimizi koyup şöyle. Hamurumuz zaten çok yumuşak. Hepsini bu şekilde kapatalım. Hamurlarımı yirmi beş bezeye ayırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sıkmadım bezelerimizi. Hemen şöyle üzerinden elimizle bastırarak açalım.
Burada peynirimiz var. Peynirimiz biraz acılı gibi, çok koymayacağım. Hemen bunları şöyle kapatalım. Minik minik küçük küçük olacak poğaçalarımız. Bu yaptıklarımı hemen tepsiye alıp geri kalan da aynı şekilde vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük küçük oldu hepsi. Hemen tepsimize dizelim. Şöyle poğaçalarımızın sonuna doğru geliyor arkadaşlar. Hamurumuz çok yumuşak, acayip güzel bir hamur olmuş. Aha da. Şeyimizin birini almayacak mı yoksa? Hemen şöyle bir yeri sıklaştırmam lazım. Son yumağımız. Şöyle yeri açtık arkadaşlar. Ben bunu bir beş dakika bekleteceğim tepsi mayasını alsın diye. Ondan sonra yumurtamızı sürüp fırınımızda açalım, ısına dursun. Hemen şöyle üzerindeki örtüyü alalım. Bir beş dakika beklettik. Burada yumurtamızın sarısı vardı bir tane. İçerine biraz süt kattım arkadaşlar. Tatlı kaşığı silme. Şimdi poğaçalarımızın mayasını kaçırmadan şöyle yavaş yavaş üzerine sürelim. Hemen şöyle yumurtalarımızı da sürdük arkadaşlar. Fırınımız yüz doksan derecede fanlı ayarda pişireceğim. Hemen fırınımıza gönderelim.
Şöyle arkadaşlar poğaçalarım pişti. Maşallah pek güzel oldular. Pastane poğaçasını gerçekten aratmayan bir poğaça tarifimiz. Hemen şöyle uçtan bir tanesini kaldıralım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yalnız ben bunu şey yapmayacağım arkadaşlar. Bölüp göstermeyeceğim. Çünkü yirmi beş adet hepsini oraya götüreceğim. Çoluk çocuk geldiğinde yeterli olsun, olması için. Orada masa düzenimizi inşallah fırsat bulursam çeker gösteririm. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.